Vali Yardımcımız Abdülhamit, Abdülhamit Mutlu Başkanlığı'nda yapılan bir çalışmanın neticesi ortaya çıktı. Trafik Şube Müdürlüğümüz, üniversiteden e, bu işin uzman arkadaşlarımız birlikte özellikle Güres Caddesi ve bağlantı yollarının e, trafiğinin rahatlatılması üzerine birinci etapta orada ne gibi önlemler alabiliriz onun e, üzerinde bir çalışma yaptılar. Daha sonra ikinci etapta da şehrin bundan sonraki özellikle hastane ve civarı ve diğer e, bize e, çok şikayet gelen noktaları e, ele alarak e, bu e, ikinci, üçüncü etapta rahatlamaları sağlamayı planlıyoruz. Vatandaşlarımızın da katkısıyla birlikte son karara bağladıktan sonra Güres ve bağlantı yollarının e, trafik son hali budur, düzeni budur denildiğinde nereler tek yön, nereler parklanmaya müsait, nereler değil, bunlar belirlendikten sonra bunu uygulamaya geçeceğiz. Uygulamak, yani karar almak kadar uygulamak da çok önemli. Uygulamada e, trafik polislerimiz tek başlarına değil, zabıtamız da onlara destek verecek.
Ee, özetleyecek olursak, şimdi burası bizim Kızlar Tepesi dediğimiz mevki. Burası İhsan Tan Kavşağı çıkıyor. Burası bizim hükümet bulvarımız. Ee, şu ileride Cumhuriyet Meydanı, Cumhuriyet Meydanı. Burası Cengiz Topel. Şurası Nebil Oktay Caddesi. Burası e, Eski Müftülük Caddesi ve biz bu arada kalan cadde ve sokaklarda trafik akışında bir S çizerek bu akımı rahatlatmayı düşünüyoruz. Bu şekilde uygunluğunu değerlendiriyoruz. Tabii ki uygulamada sıkıntılarımız olacak. Ee, burada
Siirt'in S'si yani, değil mi?
efendim doğrudur Sayın Valim.
Siirt'in S'si. Evet.
Şuradan Kızlar Tepesi hizasından Abdullah Kuzu Caddesi'ni biz burada geniş olduğu için ve e, yine kargolar olduğu için burayı pas geçtik ama İbrahim Hakkı Caddesi'nden Kamil Baltacı Caddesi'ne kadar, yani Fethi Serin Camii'ne kadar bu arada kalan kısmı e, gidişli gelişli olarak değerlendirip bir yoğunluğu azaltma şeklinde değerlendirdik. Ayrıca burada şimdi eski müftülük var. Cemil Ertekin Caddesi, Ekrem Bilek Caddesi, Hami Efendi Caddesi. Burada bizim ışıklardan diğer ışıklar arasında bu giriş çıkış Meydan istikametinden Adliye Kavşak istikametine giderken e, buradan girip buradan çıkılabilir. Yine e, meydandan Gaffar Okkan'dan girip buradan çıkış yapılabilir. Yine meydandan giren ve İhsan Tan'a gitmek isteyen de yine mevcut akışı kullanarak buradan devam edebilir Sayın Valim. Sayın Valim, Ekrem Bilek'ten Hükümet Bulvarı'na çıkış var.
Tamam.
Zaten gerisinde yani bu e, Bahattin Gaffar Okkan istikametine bu mahalle geçmek isteyen Hükümet Bulvarı üzerinden gelen vatandaş sürücü aynı zamanda ışıklardan buradan sağ yapıp da girebilir. Aynı zamanda Cemil Ertekin istikametini kullanarak da buradan giriş sağlayabilir.